Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte pes 2021 online serimizin bir başka videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün full hücum taktiği yapacağız. Yani olabildiğince tüm topçularımız hücumda olacak. Geçen full defans yapmıştık. Hani takımın %70, %80 hatta %90'ı defanstaydı. Kaybetmiştik. Şanssız bir galibiyet almıştık. Bugün de bakalım full hücum yapacağız. Çok kontra yiyeceğiz. Çok gol de yiyebiliriz. Atabiliriz de göreceğiz. Yani yapmadan bilemeyiz. İsterseniz geçelim videoya. Evet, geçelim isterseniz. Yine Süper Lig'e geldik. Yine farklı bir Anadolu takımı almak istiyorum. Yeni Malatya ile oynadık. Sivas'ta oynadık. Kasımpaşa değil, Göztepe ile oynadık. Ankara Gücü ile oynadık. Bugün de kimi alalım ya? Ya bana biraz hücum atraksiyonu iyi topçular olan bir takım lazım. Çünkü Anadolu takımıyla oynayacağız ama şimdi hücum atraksiyonu iyi olmazsa çok sıkıntı yaşarız. Bakalım Antep'i mi alsak ya? Mirallas falan var. Muhammed Demir. Bakayım başka. Denizli Spor olmaz. Antalya Spor hiç olmaz. Alanya Spor. Aynen Alanya Spor'u alalım. İsterseniz geçelim direkt, bir rakip bulması biraz uzun sürüyor. Oraya geçelim, devam edelim. Evet, biz Alanya Spor aldık. Rakibimiz de Chelsea aldı. Arada tabii ki ciddi bir fark var. Efecan Karaca'nın forması niye öyle acaba? Çok saçma olmuş da. Ya şimdi şöyle bir şey yapacağız. Hani olabildiğince hücum. Bakalım nasıl bir şey var. Ya onu ben en iyisi kendim ayarlayayım. Mesela Efecan Karaca geç şöyle. Davidson şöyle geç. Böyle geç. Şöyle geçe. Şöyle geç. Defansifi tamam, şöyle yapalım. Hatta şöyle yapalım mı? Fazla bir şey olacak. Bu çok büyük bir risk aslında ama Salih Uçan tek şey olsun. Şöyle bir yapalım bakayım. Daha iyi ofansif orta sahamız var mı? Babacar. Burada bizim işimize yarayacak bir topçumuz var mı? Gerek yok. Barreiro falan var. Mustafa Pektemek'le mi çıksak? Babacar'la başlayalım ya. Şimdi işimizi riske atmayalım. Şunu bir çekelim. Serkan Kırıntılı. Marafondan daha iyi de Marafon'a dursun. Neyse, bizim kadromuz hazır. İsterseniz direkt maça geçelim. Evet, maçımız geldi ve başlayalım. Bakalım neler yapabileceğiz. Full hücum oynayan bir takımdayız. Şimdi Efecan aradan gönderdi. Hani çok gol de olabilir, bilmiyorum. Rakibin kesin atacağını biliyorum ama bakın bildiğim tek şey o şu an. Çünkü çok hücum topçumuz var. Yani ileride adam bir kontrole çıksa bizi bitirdi. Hop. Evet bakın. Görüyorsunuz değil mi? Yani her topu uzun oynar yani akıllıysa. Şimdi şöyle güzel bir pas Tayfur. Tayfur gidiyor. Tayfur çevir. Ah ah ah, çok kötü attık. Bakalım neler yapabileceğiz. Topun tamamen yegane sahibi bizim olmamız lazım. Çünkü her pozisyon bir kontra atak rakip için. Hemen kaptık o topu. Şimdi Zavellas. Şimdi şöyle bir top geçmedi. Kötü bir pas. Ve rakip çok hızlı çıkıyor. Şimdi Kolker.
Şimdi şöyle bir ver. Soysal, Efecan. Efecan geçiremedi. Efecan ne yapıyorsun Efecan sen ya? Şimdi Zavellas. Hop, o top da geçmedi. Şimdi Chelsea çıkmak istiyor. Şimdi yarı sahada top. Yani adam da dirençli tabii ki. Böyle kolay lokma birine benzemiyor. Oo, dur dur. Çok iyi. Aa, atamadık, inanamıyorum. İnanamıyorum, bomboş gol gitti. Şimdi rakip çıkmak istiyor. Havertz. Havertz. Şimdi Zavellas. Orada Zavellas. Zavellas gönderdi pasını. Şimdi Tayfur Bingöl. Tayfur. Efecan. Şimdi Kutlu. Şimdi Kutlu verdi aradan. Abi nereye veriyorsun sen? Bir Boumanje mi? Nasıl bir isimse anlamadım pek. Şut kaleci. Hadi be, girmedim. Şimdi şöyle bir uzun top. Şimdi top bizde yine. Çok güzel. Şimdi Efecan. Efecan. Şimdi çok iyi pas. Yine geçmedi o top oradan. Aslında hücum için mükemmel arkadaşlar hani. Yeniliyorsanız son 10 dakikada falan artık yani tüm riskleri almanız lazım. Kaybetmek istemiyorsanız hani değecek bir risk aslında. Efecan'a abi çok kötü oldu orada ya. Yemin ediyorum var ya, Efecan hareketlenir dedim de yine bomboş bir gol gitti. Hani şu an 2-0 falan da maç. Ama alacağımızı düşünüyorum. Şöyle bir içeri bir kesebilirsen. Orta geldi içeri. Vur kafayı. Şut diyor Manje kaleci. Bu Manje pardon. Şimdi şöyle bir top aradan. Bakın işte defanstaki boşluklar çok kötü ama. Hop. Faul. Ben mi faul yaptım? Çok ilginç. Ben faullik bir şey yapmadım yani. Biraz rakibin internetinde biraz sıkıntı var. Ama çok öyle bir şey yok. Hani çok halalı bir şey yok. Hakim Ziyech gönderdi. Salih Uçan nereye vuruyorsun? Nereye vuruyorsun? Bizim şu golü atmamız lazım. İnanılmaz pozisyon kaçırıyoruz. Yani şu an 2-0 falan da maç. Hadi bak yine top kaybı yapıyor. Dalga mı geçiyorsun benimle? Zaten defansta 3 kişi falan var. Çok güzel pas. Abi yine gitti gol. Yine gitti gol. İnanamıyorum. Yine gitti gol. Tamam artık ya. Atmamız lazım, yeter.
Şöyle bir ver. Şimdi Babacar. Babacar. Babakar'dan bir çalım daha. Babacar yine kaleci. Babacar çok güzel geçtin ama sonu yapamadın ya. İnanılmaz çok gol kaçırıyoruz. Ben de anlamadım da. Hadi biraz hızlı geç ya. Bu ne? Ping mi var? Ne var? Ben anlamadım ya. Orta içeri. Kafa dışarıda. Bu da kaçıyor. <laughs> Yani kaçırdığımız bir başka Alanyaspor pozisyonu. Ve aynı şey maçına döndü. Galatasaray Alanyaspor maçına döndü. Alanya'nın sahasında Galatasaray 1-0 kazandı. Öyle bir maç oldu. Boumanje. Boumanje. Hop Boumanje. Hadi. Alamadı Boumanje. Şimdi orada Zavellas. Zavellas. Şimdi Kutlu. Davison. Davison gönderdi şimdi Babacar. Şimdi Babacar. Efecan dışarı. Bu da mı kaçtı? Bu da kaçtı. İnanamıyorum. Abi ne yapıyorsun ya? Hadi. Bir pozisyon daha kaçtı. Şimdi Boumanje orada. Boumanje gir oraya. Korner. Çok gol kaçırıyoruz ya. Yani şu an 3-4-0 falandı. Ben de anlamadım ki çok kaçırıyoruz. Atamıyoruz bir türlü. Hadi. Bir de şöyle güzel bir taraf var arkadaşlar. Hücum alternatifiniz çok yani. Ulan şu an oynarken keyif alıyorum. Şut ve gol. Ana bu da kaçtı. Kaçırma rekoru kırıyoruz şu anda. Adam diyor ki bana gol at diyor şu an. Artık köşeye girip hani plase falan vuracağım gol olsun diye ya. Şimdi Efecan. Efecan. Şimdi Tayfur. Tayfur. Şut. Bu da dışarı. Bu da kaçtı. Evet çok iyi. 7 tane şut vurmuşuz. 2 defansımız olmasına rağmen yine iş yapıyoruz. Abi ne yapıyorsun sen hadi ya. Oyuncu falan mı değiştirsek ne yapsak anlamadım. Neyi bekletiyor yani ben çözemedim de. Bekliyoruz şu anda.
Gördüğünüz gibi defans yok yani. Herkes hücumda. Evet. Bakalım neler yapacağız şimdi. İkinci yarıya Chelsea başladı. Çok üstün bir oyunumuz var. Hücum alternatifimiz çok ama atamıyoruz. Abi bir çekil şuradan ya. Saçma sapan iş ya. Böyle bir şey olamaz. Şöyle bir pas denedi. Şimdi top bizde. Şimdi Salih verdi. Şimdi Kutlu. Kutlu gidiyor. Kutlu. Kutlu verdi. Babacar. Bu da kaçtı. Bu da kaçtı. Bu da kaçtı. Bu da kaçtı. Çok ilginç. <laughs> Yani buradan çok güzel edit çıkar aslında. Yani şöyle bir bakınca. Şimdi offside. Orada bir offside'a takıldık da. Yani birazdan oyundan oyuncu değiştireceğim artık. Yeter, gol atmak istiyorum yani. Yani 6-0 falan da şu maç gol atamadık daha. Yani şu maçı bir de yenildiğimizi düşünsenize yani. Kafayı yerim yani. Orta. Tamam. Kornere gitti. Bakın adam da biraz açılmaya başladı ufaktan. Hadi kardeşim, ne yapıyorsun? Şimdi şöyle bir orta açtı o da. Orta içeri. Şimdi Efecan. Efecan Karaca. Abi bir düzgün pas atsan oradan. Nasıl düzgün pas atamıyorsun ya? Şimdi top bizde. Şimdi Davidson. Davidson verdi. Şimdi Efecan, hadi al şu topu. Alamadı be. Şimdi Salih. Yine Efecan'a geçmedi. Belki Efecan atar diye bir umutluyuz şu an. Forvet'ten bir hayır gelmiyor yani. Ne iş yapıyorsa orada ben anlamadım. Golcü değil kova yani adam. Hakim Ziyech. Ziyech orta nereye? Oo. Yalnız gerçek hayatta olsa orada çok fena bir çarpışma var yani şu an. Şimdi geldi. Şimdi Babacar. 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 Orada istediğimizi yapamadık ya. Yetişemez diye düşündüm de. Şimdi Efecan. Efecan gönderdi pasını. Şut ve gol. Ama harbi güzel oldu. Çok güzel gol attık bu sefer. 1-0. Soysal'la atıyoruz, öne geçiyoruz.
Tabi oyunda biraz online'da mı ne ping var arkadaşlar. Bundan sebep biraz geç giriyor buralara. Soysal'da öne geçtik. Şimdi şöyle bir pas geçmedi. Şimdi Babacar. Arkadaşlar biraz internetle alakalı sıkıntılar olabilir. Yani internetten dolayı biraz kasmalar yaşanabiliyor. Yani onu belirteyim ben. Şöyle bir vuruş. Bu da kaçtı. İnanamıyorum. Bu da kaçtı. Bir tane attık diye hemen sevinemiyoruz. Belki o şey ama kilidi kırdık ya. Tabii şimdi önemli olan yememek yani. Şimdi Tayfur. Efecan. Mendi. Neyse kaçırmaya devam. Yani oyuncu değiştirsem mi şu an onu bile bilmiyorum. Ya biraz şu internet problemleri rahatsız ediyor yani online'da. O yüzden hani online seriye devam etsek mi onu düşünüyorum yani arkadaşlar. Şut kaleci Marafona. Rakibin ilk net pozisyonu. Oo dur dur dur. Herkes bizim gibi kaçırmaz yani. Şimdi James. Taç onların. Biz de oyuncu değiştirelim artık. 1-0 öndeyiz zaten. Şimdi şuraya bir dakika. Hasan Hüseyin Acar mı? Yok. Ondan memnunum ya. Ceyhun Gülselam. Defansif Ceyhun Gülselam geçebilir. Mustafa Pektemek forvete geçsin. Şöyle bir değişikliklerimizi yapalım. Şöyle bir kaptık topu. Şöyle bir aradan bir top. Şöyle bir top daha geçmedi. Ve Mustafa Pektemek orada pres yapıyor. Şimdi Mustafa Pektemek. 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 Şut gelmedi. Şimdi bu da geçmedi. İkinci sıfır oluyordu orada geçmedi. Orta içeri geldi. Bir kafamı gelecek gelmedi. Şimdi Ceyhun Gülselam. Ceyhun. Şut girmedi.
Şimdi Zavellas orada. Şimdi Soysal pres yapacak. Soysal al o topu. Çok iyi Soysal. Top şimdi bizim kalemize doğru geliyor. Abi ne yapıyorsun sen ya? Yani hayır, onu geçtim. Kaleci nasıl yetişemiyor? O da çok saçma bence. Orta bir kafa, Marafona çok iyi çıkardı. Faul. Çok ilginç. Şimdi orta içeri bir kafamı. Şimdi kaleci. Şöyle bir top geldi Kovacic. Kovacic, biz presimizi devam ettirmemiz lazım. Artık son şanslar. Son şanslar, orta, izin vermeyin. İzin verme. Tamam, güzel. Evet, maç bitiyor artık. Ve son düdük. 1-0 kazanıyoruz. İstatistikleri şu an gerçekten merak ediyorum ama. Yani bu kadar gol kaçmaz yani. Onu bir belirteyim. İstatistikler ne durumda acaba? 13 şut, 6 tane isabet, full defansif kadroyla yani böyle. Evet, gördüğünüz gibi full defansif kadroyla yine kazanmasını bildik arkadaşlar. Bu videoluk benden bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.